Sakarya'nın Ferizli ilçesinde tüfekle vurulmuş halde bulunan genç kadın yaşamını yitirdi. Gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edildi. İnönü mahallesinde bir apartmandan silah sesleri duyan çevredekiler durumu yüz on iki acil servis ve polise bildirdi. Olay yerine gelen ekipler daireye girdiklerinde henüz on dokuz yaşında olan D K'yı tüfekle vurulmuş halde buldu. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde hayatını kaybettiği belirlenen genç kadının cenazesi Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü Otopsi Merkezi'ne götürüldü. Polis olaya ilişkin kadının arkadaşı olduğu öğrenilen M C B ve ev sahibini gözaltına aldı. İşlemleri tamamlanan zanlılar adliyeye sevk edildi. Öte yandan olay sırasında evde bulunan dört yaşındaki çocuğun pedagog eşliğinde ifadesinin alınacağı öğrenildi.